Herkese selam sevgili gençler. Nereye geldik? 15. videoya geldik. Peki neymiş konumuz? Karışım problemleri. Karışım problemlerinde ilk başta ben sana konunun özetini anlatacağım ama çok kolay anlatacağım. Çünkü karışımdan soru kaçmamalı. İnanılmaz kolay bir konu, ciddi söylüyorum. Kimyadaki karışımı dahi buradan çözebilirsin. Veya kimyada biliyorsan bu karışımları oradan da çözebilirsin. Şu yöntemi unutma. Az sonra anlatacağım yöntemle çözülmeyecek karışım problemleri kalmayacak. Haydi bakalım gelsin videomuz. Neymiş ilk kısım? Karışıma benzeyen yüzde problemleri. Daha başlamadım. Dikkat, daha yüzde problemleri diyorum. Bak güzel arkadaşım. Karışıma benzeyen yüzde problemlerini karışımla da çözersin ama tavsiyem şudur. Diyeceksin ki hocam ben bunu nasıl çözeceğim? 200 gram su ile 50 gramlık şeker karıştırdı. Karışım oldu mu? Karışımın şeker yüzdesi. Buna göre yüzde problemi olduğu için istenen kısmı, yani şeker kısmını buraya, karışım kısmını buraya yaz. Şeker kısmın 50, karışım kısmın bu ikisinin toplamı 250. İşte bu ifademiz yüzde sorusu aslında. Karışımla çok da bir alakası yok. Bizim demek istediğimiz karışımla, yoksa şu an karıştırdık aslında. Sadeleştir, 50'ye böldüm 1, 50'ye böldüm 5. Yüzdeyi sorduğu için 20'yi yazdım. O halde oldu sana 20 bölü 100. Yüzdesini sorduğu için %20 gibi bir ifade diyeceksin. Soru daha karışım civarında değil. Bak güzel arkadaşım, yine aynı mantık. Verilen ifade 90 litre tuzlu su karışımının ağırlıkça %30'u tuzmuş. Aslında yine sana neyi soruyor? Bir şeyin yüzdesini soruyor. İster buna tuz de, ister işte maddesi de. Bundaki ifade karışım değil aslında. Yüzdeyi soruyor. 90 liraya aldığın bir ürünün %30'u kaç liradır gibi düşünebilirsin. O halde 90'ın %30'unu bulalım. Bu ifadeden tuzu tespit edelim. Buradaki ifadeler gitsin. Elde kaldı 27. Ama neyi soruyor bana? Suyu soruyor. 90'dan da 27'yi çıkartırsan cevabında ne kalacaktır? 63 kalacaktır. Peki hocam şöyle yapamaz mıyım diye diyenler ben böyle duyuyorum. Hakikaten böyle net bir şekilde hocam bu kadar uzatmayın. Ben geriye kalanın %70'inin su olduğunu biliyorum diyenler için anlatıyorum. 90 ifadesinin %70'ini alıyorsunuz. Bu ifadede 2 0 gitti. 9 kere 7 ne yapacaktır? 63 yapacaktır. Bu da bir yöntemdir. Kabuldür ama ve lakin şimdi bu ifadelere yüzde olarak değerlendiriyoruz. Peki bunu ne yapacağım? Aynı mantık, X gram kahve Y gram sütle karıştırıldığında oluşan sütle kahve karışımının ağırlıkça yüzde kaçı kahvedir? Biraz önce ne dedim? Benden istediği şey X gram kahve. Kahveyi o halde ne yapıyorum? Yukarıya yazıyorum. Yüzde kaç dediği şey neyse onu pay kısmına. Paydaya ne yazıyorum? Paydaya da X ile Y'nin toplamını yazıyorum. Bu ifade. Ama hocam yüzde soruyor. Yüzdeyi ne yapacağım ben? Bu paydayı bilmiyorum ki yüzde olarak yazayım. Bak güzel arkadaşım. Şöyle düşünebilirsin. Başka bir ifadeyle anlatayım.
Örneğin 10 bölü 3 yüzde kaça eşittir dediğim zaman 3'ü hiçbir zaman 100 yapamayacağını biliyorsun. Dolayısıyla ne yapıyorsun biliyor musun? Bu ifadeyi pay gibi düşün. Bunun görünmeyen paydasını 1 gibi düşün. Burayı 100 ile genişletiyorum. Burası 100 oldu. Burayı 100 ile genişlettim. Burası ne oldu? 1000 bölü 3 oldu. O halde bu ifadeyi yüzde olarak yazacak olursan paydası 100 olduğundan dolayı yüzde 1000 bölü 3 gibi bir ifadedir diyebilirsin. Bu ifadeyi unutma. Peki bu aynı şey. Burayı da ben paydayı 1 olarak kabul ettim. 100 ile genişlet. Üst kısmı 100 ile genişlet. Oldu sana paydası 100 olan ve pay kısmı 100x bölü x artı y olan bir işlem. Bana yüzdesini sormuş. O halde yüzdemiz 100x bölü x artı y. Başka nasıl yaparım hocam? Şöyle de yapabilirsin. Yanlış değildir. Mesela dersin ki toplam x artı y'lik karışımın içerisinde x'i kahve ise bu kahveyi yüzde kaça denk gelir? Bu ifade yüzdeyi koydum oran orantıdan. İçler dışlar çarpımı x artı y çarpı soru işareti bana burayı soruyor. 100 çarpı x'ten 100x yaptı. Soru işaretini çekecek olursam o da eşittir 100x bölü x artı y. Çıkan ifade zaten bana direkt neyi veriyordu? Yüzde değerini veriyordu. İster bu yöntem ister bu yöntem hiçbir şey değişmiyormuş. Şimdi geldik esas dediğimiz karışım problemlerine. Bakınız neyi bilmeniz yeterli? Der ki kural. Eğer karışımlarda hepsinin yüzdeleri verilirse, tuz oranı yüzde A olan, tuz oranı yüzde B olan bir karışım. Yüzdeleri diyor kutular çizin kutuların içerisine. Yüzdeleri kutular içerisine yazın. Sonra yüzdesi A olanı diyor x gram olduğu için x gramı buraya, yüzdesi B olan y gram olduğu için y gram buraya. Buranın yüzdesini bilmiyorum zaten bunu soracak. Ama buranın gramını biliyorum. Karıştırdığım için x ve y'nin toplamı kadar gelecektir. Peki unutma burası tuz. Tuz yüzdesi. Burası tuz yüzdesi. O halde bu ikisi de tuz yüzdesi iken buranın da ne olacağını bilmemiz gerekiyor. Çıkacak yüzde de tuz yüzdesidir diyeceksin. Peki devam ediyorum. Peki işlem nedir? İşlem de şudur. A ile x'in çarpımı hiç yüzdesiyle falan uğraşma. Artı B ile y'nin çarpımı bu ifademiz eşittir. Soru işareti çarpı x artı y. Bu ifadeden de bulmuş olduğun şu ifade neyi verecektir bana? Tuz yüzdesini verecektir. Peki hocam bunu nasıl uyguluyorum? Birazdan uygulayalım. Şöyle ki bana verilen ifadelerden birincinde %25, şu birincisi olsun, şu ikinci kabımız olsun %10, şu da oluşacak karışımın kendisi olsun. Bak güzel arkadaşım, yüzdesini yazdım %25, gramını yazdım 400 gram artı yüzdesini yazdım %10, gramını yazdım 200 gram eşittir. Yeni karışım bilmiyorum yüzdesi çıkacak. Toplam 400 ile 200'ün toplamı 600 gram. Başlıyorum. Bununla bunu çarp diyor. 400 çarpı 25 artı 10 ile diyor 200'ü çarp diyor. 200 ile 10 yüzdeler olarak değil bakın direkt sayılarını alıyorum. Hepsi zaten yüzde olduğu için yüzde önemsiz. Soru işareti çarpı 600.
Ne yapın biliyor musunuz? Normal çarparak yapabilirsin. %100 doğru, hiçbir sıkıntı yok. Tavsiyem şudur. Hepsinde aynı miktarda sıfır varsa sayıları azaltın ki daha rahat çarpabilirsiniz. Hepsinden 2 tane sıfır attım. 4 ile 25 çarptınız 100. 2 ile 10'u çarptım 20. Eşittir 6 tane soru işareti. 120 eşittir 6 çarpı soru işareti. Her iki tarafı 6'ya böldüğümde 120 bölü 6 eşittir bizim yüzdemiz. Yani bu karışımın yüzdesi ne olacaktır? %20 olacaktır. Neyi peki bulduğumuz şey? Şeker oranı. Şeker oranı bulduğumda ne olacaktır? Şeker yüzdesi olacaktır. Geldim ikinci duruma. Diyor ki bazı karışımların yüzdelerini verecek, bazılarını ise dikkat saf ekleyecek. Bazıları yüzdeli, bazıları safmış. Peki hocam saflarda ne yapıyoruz? Burada iki ifadeye dikkat edin. Bak güzel arkadaşım, yüzdesi olan zaten sıkıntı yok. Yüzde olarak yazıldı. Kaç gram? X gram. Şunu da yazayım da ne demek istediğimi anlayın. Tuz ekledim. Bunun içerisine ne ekliyorum? Tuz ekliyorum. Peki tuzu eklediğimde, saf tuzu eklediğimde tuzun yüzdesi nedir? Şöyle düşünün. Saf tuzu eklediğimde her şeyi tuz olduğuna göre bunun içerisindeki tuz %100'dür. Yani hepsini aslında yine yüzdeye çeviriyoruz da içerisinde bulunan yüzde miktarını bizim bilmemiz gerekiyor. Örnek verelim. Bir sınıfta 5 tane kızımız olsun. Bu sınıfa bir tane daha kız geldiğinde, dikkat, 5 tane kızımız var. %100'ü kızdı. Bir tane daha kız geldiğinde 6 kız oldu. %100 oldu değil mi? Dolayısıyla eğer bir şey safsa, yani aynı cinstense yüzde hiçbir zaman değişmiyor. Bu ifade dolayısıyla %100 oluyor. Peki bura ne? Bura soru işareti. Bura ne? Gramların toplamı demiştik. Şöyle dersem genellemiş olurum ve %100 de doğrudur. Dikkat. Eğer yüzdesi verilen bir karışıma aynı türden tuz yüzdesi verildi. Aynı türden eklersem %100. Peki hocam örneğin bana tuz oranı verdi ama su ekledi. İşte o zaman da suyun içerisinde hiç tuz olmadığı için %0 alacağız. Yüzdesi verilmeyen ya %0'dır ya da %100'dür. Bu kadar. Devam ediyorum. Verilen işlemlerde bununla bunun çarpımı A çarpı X gelecek. Bununla bunun çarpımı 100 çarpı Y gelecek. Diğer taraftan soru işareti X artı Y'miz gelecek. 4 işlem sonucu bakalım bize nasıl sorulmuş. Verilen ifade şeker oranı %20 olan şekerli suya 20 gram ne ekliyorsun? Şeker. Dikkat, şeker oranı verilmiş ve saf bir şeker ekliyorum. Hemen şöyle iki tane, hatta 3 tane neyimizi çizelim, kabımızı çizelim. Ellerimizde şu ifade olsun, görselimizde görünüz. Kapları çizdiniz. Kabın içerisine %20'yi koydum. Kabın gramı 80 grammış. 20 gramlık şeker koydum. Şekere şeker dediğim için %100 dedim. Burada oluşacak karışım bununla bunun toplamından 100 gram. Burası soru işareti. Burayı topla eşittir burası da. Bununla bunun çarpımı 80 çarpı 20 artı 10 çarpı 20 eşittir 100 çarpı soru işareti. Tekrar söylüyorum. İşlemleri rahatlatmak adına 2 tane 0 bundan atıyorsam bundan da at, bundan da at. Atmadan yap. Olur olur, hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece işlemleri biraz daha hızlandırmak istiyorum. 8 kere 2 16 artı 1 kere 2 eşittir. 1 çarpı soru işareti soru işareti. Cevabımız 18 çıktı. Bulmuş olduğum şey direkt bana neyi veriyordu? Yüzdesini veriyordu. Peki aynı değil de hocam farklı madde eklersek biraz önce söylediğim cümle. Yüzdesi olan belli. A. Gramı ne? X gram. Y gram şeker diyor. Dikkat, gramını yazayım ama tuzun içerisine burası şekerse hepsi aynı tür olmak zorunda. Yani şekeri neye çevirmeliyim? Şekeri kesinlikle tuza çevirmem gerekiyor. O halde tuza çevirdiğimde tamamı şeker olan bir ne diyelim saf maddede tuz var mıdır? Yoktur. İşte tuza çevirdiğimde ne oldu? %0. Dikkat edin, şeker yüzdesi %100 ise içerisinde diğerlerinden hiç yoktur. Dolayısıyla ben bunu tuza çevirdiğimde yüzdesi ne oldu? 0 oldu. Bu da tuz olmalı. Bu da tuz olmalı. Çıkan sonuçta dolayısıyla ne oluyor? Tuz. Bunu bilmiyorum ama gramı her zaman sabittir. X ile Y'nin toplamı. A ile X'in çarpımı artı 0 ile Y'nin çarpımı eşittir. Soru işareti X artı Y'den buradaki tuz yüzdesini bulacaksın. Örneğimiz gelsin. Şeker oranı %20'ymiş. Bu kabı da bu sefer böyle çizerim. %20'lik bir kabımız var. İçerisine 80 gram ne koydum? Şekerli su. Artı. İçerisine diyor şeker oranı, dikkat edin, tuz ekliyorum. Şeker oranı tuz ekliyorum. Üstüne yazarsanız işlem hatasını hiç yapmazsınız. Tuz eklediğimde tuzu ben şekere çevirdiğim anda tamamı tuz ise buranın yüzdesi ne oluyor? 0. Sen şöyle kodla, aynısını ekliyorsan %100, farklı madde ekliyorsan %0. Bu kadar. Bu işlemlerden sonra oluşacak şeker yüzdesi soru işareti 80 ile 20'nin toplamından 100 geldi. Bak güzel arkadaşım, 80 çarpı 20, bu sefer sadeleştirmeden isterseniz yapalım. 0 çarpı 20 bir şey değişmiyor, onu da söylemek istiyorum. 100 çarpı soru işareti 80 ile 20'nin çarpı 16.600, 0 ile 20'nin çarpımı 0, 1600 soru işareti. 2 0 buradan 2 0 buradan attım. Soru işaretinin karşılığı 16. Demek ki bu karışımın son durumda şeker oranı %16 oluyormuş. Şimdi gelelim buharlaştırma sorularına. Aslında bir şey değişmiyor. Nasıl ki bir maddede ekleme yapıyorsan artı oluyordu. Buharlaştırma yapıyorsan eksi oluyor. Yüzdesi olanlar yazılır. X gramı buraya yazdım. Ne buharlaştırıyorum? Su. Dikkat! Tuz oranı verilmiş. T diye yazalım. Suyu ben neye çevirmeliyim? Tuza çevirmeliyim. Yani farklı bir madde buharlaştırdığım için %0 aldım. Aynı madde olsaydı %100 alırdım. Dikkat! Bulacağım şey de tuz yüzdesi olduğu için yüzdeye soru işareti koydum. Hocam bu gram kaç? Y gram verdiği için grama da Y gram dedik. Kural olarak A ile X'in çarpımı eksi 0 ile Y'nin çarpımı eşittir. Buraya dikkat edin. Gramımız diğerlerinde X artı Y iken buharlaştırmada ne diyorsunuz? X eksi Y. Dolayısıyla şu T değil soru işareti olacak. Soru işareti çarpı X eksi Y'den de buradaki tuzun son durumdaki yüzdesi bulunacaktır. Bakınız şöyle ki işlemler içerisinde bize ne vermiş? Buharlaştırma verilmiş. Dolayısıyla toplayacak mıyım, çıkartacak mıyım? Önce ona karar vereceğim. Dolayısıyla çıkartacağımı bildiğim anda bu araya eksi koymak zorundayım. Yüzdeyi verdim %30. Bu 1, 50 litre şekerli su. Ne buharlaşıyor? Su buharlaşıyor. Yüzdesini ne al dedim? Şeker oranını vermiş. Buharlaştırdığın su olduğuna göre %0. 50'den 10 çıktığında 40. Buranın yüzdesi zaten soru işareti. İşleme geçiyorum. 30 ile 50'yi çarpacağım. Bu 1. Eksi. 10 ile 0'ı çarpacağım. Bu 2. 40 çarpı soru işareti bu da 3. Çarpıyorum 1500 eşittir. 0 yazmaya gerek duymadım. 40 çarpı soru işareti. Şuradan birer 0'ı gönderelim. Soru işaretinin karşılığı 150 bölü 4. 150 bölü 4'ümüz ne yapacaktır? 75 bölü 2. 75 bölü 2'miz de ne yapıyordur? 37,5. Yani burada son durumda oluşan şeker yüzdesi neymiş? %37,5 yapıyormuş sevgili gençler. Bunları biliniz demiş. Neymiş bu? Bakınız, karışımdaki madde yüzdeleri toplamı daima %100 olmalı. Ne demek hocam? Mesela bir tuz ile su karışımı olsun. Tuz ile su karışımı olsun. Tuz yüzdesi %10 dediği anda bu karışımın %90'ı neyden oluşuyordur? Sudan oluşuyordur. Buradaki ifade karışım olduğu için artı koyalım. Burada tuzumuz %70 ise buradaki suyumuz yüzde kaç yapacaktır? 30 yapacaktır. Buradaki ifadelerde unutmayın. Çünkü bazen gramını soracaklar. Gramını sorduğunda bu ifadeleri kullanırsınız. Karışımdan diyor madde alınırsa yüzdesi değişmez. Ne demek yani hocam? Şöyle düşünün. Bir bardak çayınız var. Bir bardak çayın içerisinde normal şöyle şöyle bir çayımız olsun. İçerisinde bir tane şekerlilik olsun. Bir tane şeker koyduk. Şeker miktarı bir kesme şeker, küp şeker neyse. Diyorum ki ben bu bardağın bir kısmını boşaltsam en baştaki tadı ile son durumdaki tadı arasında bir fark oluyor mu? Hayır, olmuyor. Yani diyoruz ki eğer karışımın içerisinde 100 gramlık bir karışım olsun. Bunun yüzdesi de %20 şeker olsun. Senden bunun yarısını al dediğinde, yarısını al deyince 50 grama düşürdüğün anda yüzdede asla ve asla değişim olmayacaktır. Şeker yine %20'dir. Bunu isterseniz dökünüz, 10 grama kadar düşürünüz. 10 grama kadar düşse dahi yüzdesi değişmeyecektir. %20'si ne olacaktır? Şekerin kendisi olacaktır. Unutma, karışımdan alınan madde asla yüzdeyi değiştirmez. Şuraya bakınız. Karışımın yüzdesinin değişmesi için karışıma yüzdesi farklı olan madde eklenmeli ya da çıkarmalıdır. Hocam bu ne demek? Bu da yorum sorularında kullanabilirsiniz. Örneğin %20'si şeker olan bir karışıma eğer sen %10'u şeker olan bir karışım eklersen bu durumda ne olacaktır? Yüzdemiz değişecektir. Yüzdemiz düşecektir.
Eğer sen %20'si şeker olan bir karışıma %30 şeker olan bir karışım ilave edersen yeni karışımın şeker yüzdesi artacaktır. Bu azalındığında bunun da arttığını unutmayınız. Bu artacaktır. Eğer diyor %20'si şeker olan bir karışıma yine %20'si şeker olan bir karışım eklenirse, farklı bir karışım eklenirse orada yüzdede herhangi bir değişme olmayacaktır. Değişebilmesi için yüzdeleri farklı olan başka karışımlar eklenmeli. İlla şeker mi? Hayır. Sıfır, mesela su direkt eklersin. Su eklediğinde aslında sen ne yapmış oldun? %0'lık bir şeker ekledin. Yine aynı mantık aslında. %0'lık şeker eklemekle saf su eklemek arasında herhangi bir fark yoktur. Ve en sonda karışımda kap içerisinde yazılacak yüzdelerin madde türleri aynı olmalıdır. Yani ne demek istiyor? Şöyle düşünün. Hani normalde kabın üstüne ben şeker yazıyordum. Buradan su buharlaştıracaktım. O halde bu suyu neye çeviriyorum? Şekere çevirdiğimde tamamı suysa şekere çevirdiğimde %0 yazıyordum. Yani bu durumda burasını şeker alıp burayı su olarak bırakmak çıkacak sonucun ne olacağını kestirememek demektir. Dolayısıyla hepsi şekerse şeker şeker çıkan şekerdir. Hepsi suysa su su çıkan sonuç su yüzdesidir demek adına bu bilgileri bilmenizde fayda var. Gelelim sorular kısmına. Buraları dikkatli dinleyin. Bundan sonra kesinlikle ve kesinlikle karışımdan soru kaçırmayacaksın güzel arkadaşım. Hakikaten kaçırmayacaksın ama dikkatli dinlemelisin. Tuz oranı vermiş yüzdemiz, ikinci karışımın kabını, üçüncüde de çıkan kap diyelim. Şöyle ki bu ifadenin içerisine %20'mi yazdım. Kaç grammış bu? 30 gram hocam. 30'u yazdık. Buraya geldik, yüzdesi %x, 50 gram tuzlu su. Yeni karışım %30 oluyormuş. Bakın bu sefer buranın yüzdesini vermiş. Bu ifadeden 50 ile 30'un toplamı 80 mi? Eşittir'i koydum. Karıştırdığım için artı dedim. İşlemleri bununla bunun çarpımı 20 çarpı 30 artı x çarpı 50 eşittir 30 çarpı 80. İsterseniz sıfırlardan biri atın, ister çarpın, fark etmez. 600 buradan geldi. 50x burası yaptı. 2400 de burası yaptı. 600'ü karşıya gönderdiğim zaman işlemde 50x eşittir 2400 eksi 600. Cevabımız da dolayısıyla ne yapacaktır? 1800. Benden x'i soruyor. X'i bulabilmek için 1800'ü neye bölüyorum? 50'ye bölüyorum. Bunlar birbirini götürsün. 180'i de 5'e bölünce cevabımız 36. Yani bulmuş olduğumuz x değeri ne oldu? 36. Karışımdaki tuz yüzdesi ne oldu? %36. Hocam şuna niye bakmadık? Soruyu gördüğüm için aslında bakmadım. Tuz oranı, soruda verilen tuz oranı değiştirmeye ihtiyaç yok. Çıkan da dolayısıyla ne olacaktır? Tuz oranı olacaktır. Unutma bunu.
Bir sonraki örneğimiz şeker oranı %25 olan. Bak güzel arkadaşım, kabı bu sefer böyle çıkartalım. Yüzdesi 25. Neymiş bu şeker? Şey diye yaz, şeker olduğu belli olsun. %25'i yazdım. 80 gramı buraya yazdım. 20 gram şeker ilave ediyor. Bakın dikkat, direkt şeker ilave ediyorsun. O halde artı direkt şeker ilave ettiğimde aynı madde türü olduğu için %100 kaç gram dedim? 20 gram. Eşittir. Burası 20 ile 80'in toplamı 100. Oluşacak yüzdesi belli değil. Şeker yüzdesini bulmuş olduk. O halde bununla bunu çarpıyorum. 80 çarpı 25, 20 çarpı 100 eşittir 100 çarpı soru işareti. İsterseniz 2 0 götüremiyorsak da 1 0 götürebiliriz. Bunda bir tane var, bunda da var, bunda da var. O halde işlemleri çarpalım. 8 ile 25'in çarpımı 200, 2 ile 100'ün çarpımı 200 eşittir 10 tane soru işareti. Toplam eşittir 400 eşittir 10 soru işareti. İsterseniz pratik birer sıfır atalım. Demek ki burada oluşan karışımın yüzdesi %40'lık bir karışım olacakmış. Bir sonraki örnek. Şeker oranı %25 olan, bak bu sefer de yine şeker, aynı soru galiba. Burada hatam olmuş. Limonataya 20 gram şeker. Şöyle yapalım. Tamam, bu ifadeyi bulduk. Aynı soru olduğu için bence soruyu şöyle değiştirelim. Diyelim ki buraya da şeker eklemeyelim. Ne ekleyelim? Sadece su ekleyelim. Tamam mı? Aynı soru, şeker yerine su eklenirse olsun. Tabii şıklarda değişecektir ama çok önemli değil. Boş verin. Şöyle cevabımız çıkacak. %25'i yazdım. %25. Bu bir. 80 gramı yazdım. Burada eklenecek şey bu şekerdi. Burada su eklediğime dikkat. Eğer ben su ekliyorsam yüzdesini 0 alıyordum. Çünkü bunu şekere çevirmeliyim. Tamamı su ise %100 su dersiniz. Bunun içerisinde şeker aslında %0'dır. Buraya da 20 gram dedim. Eşittir. Burası da 100 gram oldu. Şuradaki ifademiz. 80 ile 25'i çarpıyorum. 80 çarpı 25 artı 0 çarpı 20 o da eşittir 100 çarpı soru işareti. Sevgili gençler, burayı toparlayalım. Burayla burayı çarp ya da sıfırlardan birini çıkar. Burası 200 yapacaktır. Doğru mu? Pardon, 2000 yapacaktır. 2000 eşittir. Burası 0 olduğu için yazmadım. 100 çarpı soru işareti. 2 0 at. Buradan da 2 0 at. Dolayısıyla cevabımız ne yapıyormuş? %20 gibi bir ifade yapıyormuş. İşleme dikkat edin. İşlemdeki yüzdenin değiştiğini görünüz. Ne zaman değişti? Farklı bir madde eklendiği zaman yüzdesi farklı olan. Tuz oranı %25 olan 40 litrelik tuzlu suya 10 litre su ekleniyor. Şimdi biraz önce yaptığımız kalıptan yüzdesini yazdım. %25. Kabın içerisinde %25'imiz var. Kabımızı şöyle çizdik. Kaç grammış ya da kaç litreymiş? 40 litreymiş. Artı Su eklediğim için buraya ben bir kabımı çizdim. Buraya ben yüzdeyi yazmıyorum. Az sonra yazacağım. Şunu dedik, tuz dedik. Eğer sen buraya su ekliyorsan bunu tuza çevirmelisin. Farklı maddeye, yüzdesi olmayan farklı maddede %0'ı yapıştır gitsin. Buradaki ifade toplam oldu. 40 ile 10'un toplamı 50. Soru işareti, tuzun yüzdesini bulmuş oldun. O halde 40 ile 25'i çarpacağız. Bu birinci veri. Artı 0 ile 10'u çarpacağız. Bu ikincisi. 50 ile soru işareti son nokta. Burayla çarptım. 1000 yaptı. 0 yazmaya gerek yok. 50 tane soru işareti. Sıfırlara birer tane atalım. Soru işaretinin karşılığı 100 bölü 5'ten cevabımız da ne yapıyordur? 20, yani %20'lik bir tuz oranı oluşuyor. Şeker oranı %30 olan 70 gramdan ne yapıyor bu sefer? Su buharlaştır. Demek ki eksilt demek istiyor. Şöyle bir kabımız, şu birincisi, şu ikincisi, şu da oluşacak kap gibi bir şey olsun. Haydi bakalım. Yüzdesi 30 yaptık. Yüzdeyi buraya yazdım. Kabın dışına 70 gram yazdım. Buharlaşacağı için çıkarma işlemi. Bu şekerdi. Neyi buharlaştırıyorum? Su buharlaştırıyorum. Suyu hemen şekere çevirdim. Yani yüzdesine 0 yaz demek istiyorum. Kaç gram? Kaç gram olduğunu o da bilmiyor. Kaç gram? X gram. X gramı yazdım, eşittir. Bu sefer oluşan şekerin yüzdesi verilmiş. Yüzdesini 35 yazdım. Karışıma dikkat, toplam ne yaptı? 70 eksi x yaptı. 4 işleme başlıyorum. 30 çarpı 70 bu birincisi. Eksi 0 çarpı x ikincisi. 35 çarpı 70 eksi x'in denklemlerden unutma, artı eksi varsa parantez hepsiyle çarpılmalı. Tamam. 30 ile çarptığımda ne yapacaktır burası? 21'den 2100. 0 yazmıyorum. 35 ile 70'in çarpımı ne yapacaktır? 2150 mi yapıyor? 35, pardon 2150 değil. 35'in 5'i elde var. 2450 de burası yaptı. Eksi 35 x yaptı. Sevgili gençler, bu buraya gitsin, bu buraya gelsin. 35x eşittir. 2450'den çıkartacağım 2100. Dolayısıyla çıkardığımda ne kaldı? 350 kaldı. X'i yalnız başına bıraktım. 350 bölü 35 yapar. Dolayısıyla x'imizi de sadeleştir. 10 yapacaktır. Karışımdan 10 gram su buharlaşmış. %20'si şeker olan 70 gram şekerli suya. Yine aynı mantık. Bu sefer hem su hem de şeker ilave ediyor. Hiç fark etmez. Şu bizim yüzdemize olan, şu ikincisi ne olsun? Su olsun. Şu üçüncüsü şeker olsun. Şu dördüncüsü de karışımın tamamının birleştiği kap olsun. Yüzdesini yazdım %20. Dikkat, şey yazıyorum şeker. 70 gram. Ne ekliyorum? 20 gram su. Suyu yazdım. Yüzdesinin sıfır olma sebebini biliyorsun artık. Şekere çevirdim. Kaç grammış? 20 grammış. Sonra diyor 10 gram da şeker ilave et. Şeker ilave ettim. Hepsi şeker olduğuna göre %100. 10 gram da buraya. Toplam karışım bunların toplamı olduğu için 100. Burası soru işareti. Bulduğumda şeker. Şeker, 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 şekeri buldum. Artı, artı eşittir. Sebebi biliyorsun, karışıma ilave ettim.
O halde 20 ile 70'i çarpıyorum. 20 çarpı 70 artı 0 ile 20'yi çarpıyorum artı 10 çarpı 100. Bence sen bu kadar uzatma. Sen direkt çarpılmış halini yaz. İşlemleri daha da hızlandırırsın. Bununla bunun çarpımını, yani şunu direkt yaz. 1400 hocam. Şununla şunun çarpımı 0. Bununla bunun çarpımı 1000 gibi. Direkt bunları bir daha yazıp da zamandan ne diyelim? Zamanı boş harcama diyelim. Topladım 2400 diyelim. 2400 eşittir 100 tane soru işareti. 2 tane 0 atarsam yeni oluşan kabın yüzdesi %24'lük şeker olacakmış. Alkol oranı %25 oran alkollü dedim. Alkollü suyun 3'te 1'i döküldü. He, hiç miktar belli mi? Yok, belli değil hocam. O halde ne diyelim biliyor musunuz? 3'te 1'i demek 1 bölü 3 demek değil mi? Ben neyi anlattım? Karışım sorusu, denklem sorusu, yüzde sorusu hiç fark etmez. Buradaki yapacağın işlem şu olacak. Verilen ifade 3'ün katı olan bir gram olsun. Buradan da sonuca gidebiliriz. Çok rahat gidebiliriz. Dikkat edin. Nasıl? 3'ün katı 3V'lik bir karışım olsun. Bu 3V'lik karışımın 1 bölü 3'ünü döktüğünde, 1 bölü 3'ünü döktüğümde 3V'nin 1 bölü 3'ünü döküyorum. 3V çarpı 1 bölü 3 döktüğüm için çıkartacağım. Dolayısıyla yeni karışımda ne kadar kaldı? 2V kaldı. Burayı sildim. 2V'yi yerine yazdım. Peki ne demiştim? Karışımdan bir şey çıkardığında ya da aynı oranda eklediğinde dikkat et, verilen işlemlerde asla ve asla yüzde değişmiyordu. O halde yüzdeyi yazdım. %25 alkolümüz burada. 2. Alkol oranı %40 olan aynı miktarda oranı verdiği için, yüzdesi verildiği için direkt alkol almıyorum. Ha, %100 almıyorum. %40. Aynı miktarda su konuluyor. Dökülenin yerine, bak dökülenin yerine. Şimdi aynı miktarda aslında cümlede şunu anlayanlar da yanlış anlamıyor. Ne kadar hocam? 2V mi demek istiyor yoksa V mi demek istiyor? Bu ikisi de doğru anlaşılıyor. Ben ama öz sınav sorularında veyahut denemelerde bunu söylediğinde şunu demek istediğini izah edebilirim. Dökülen miktar kadar demek istiyor, tamam mı? Dökülen miktarın yerine dediği için bu ifade V kadar döktüm, V kadar da bundan aldım. Oluşan karışım 3V olacak. Bu ifade topladım, eşittir soru işareti. Bu ifademiz. 2V ile 25'i çarpıyorum. Artık burayı hızlandırdım. 50V. 40 ile V'nin çarpımı 40 tane V eşittir 3V çarpı soru işareti. Toplam kaç V yapacaktır? 90V eşittir 3V çarpı soru işareti. Soru işaretini bulabilmek için 3V'nin tamamı karşıya bölü olarak geçiyor. 90V bölü 3V. V'ler gitti. 90 bölü 3'ten cevabımız 30. Burada oluşacak karışımın alkol yüzdesi %30'muş. Sevgili gençler, orta yapacak kıvama geldim kısmına, yani orta seviyeye geldik. Buraları inşallah iyi anladığınızı düşünüyorum. Bundan sonra da artık pekiştiriyoruz. Öyle çok kolay sorular değil ama mantık bu. Dedim ya zaten girişte.
Karışımdan sorularımız bu yöntemle kaçmayacaktır. İnşallah bundan sonraki seviye orta, seviye zor kısmında da görüşelim. Bu karışımı da bu vesileyle bitirelim. Sınavda çıkar mı, çıkmaz mı bilmiyorum ama bunları siz bildiğinizde ister çıksın ister çıkmasın kaçırmayacağınızı ben kesinlikle ve kesinlikle söyleyebilirim. O halde diğer videoda görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.